Evet, bugün Gri Sigorta'nın açılışındayız ve ay, yıllar, aylar önce, pandemi önce kuruldu. Türkiye çapında bin acenteden fazla örgütlenmeyi tamamladı. Açılışını dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluşu Günü yapıyor. Sayın Rüstem Bey'le birlikteyiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun Ahmet Bey. Hoş geldiniz.
Heyecanlı mısınız?
Vallahi heyecanlıyız tabii. Heyecanlı olmaz mıyız?
Peki kaç zaman oldu kurulalı? Kaç ay oldu? Kaç yıl oldu?
Şu anda bir, bir yıla yakın e, on bir ay falan oldu ruhsatımızı alalı ama Ocak ayından itibaren poliçe kesmeye başladık. Şu anda dokuzuncu ayımızdayız. E, çok da iyi gidiyoruz. Allah'a şükürler olsun tüm acentelerimizin desteğiyle e, ve tüm sevenlerimizin desteğiyle inanılmaz güzel gidiyoruz. Görüyorsunuz burada da inanılmaz bir kalabalık var. Sağ olsun arkadaşlar hepsi e, bize destek oluyorlar. E, o yüzden çok mutluyuz bugün de.
Sayın Genel Müdürüm, Türkiye çapında kaç acenteniz var?
Şu anda bin dört yüz acentemiz var. bin dört yüz güzel olduk, evet.
bin dört yüz. Kaç bölge müdürlüğü var?
on bölge müdürlüğü var.
on bölge müdürlüğü, bin dört yüz acente.
Evet.
Hangi branşlarda e, sigorta yapıyoruz?
Kasko, yangın, kasko, yangın, DASK, dep, e, tarım, e, trafik ve nakliyat hariç tüm branşlarda varız.
Demin e, güzel bir branş vardı.
Tarım branş.
Tarım branşı bizi ilgilendiren.
Evet.
Tarımda da tarımda da bir yenilik yapmıştınız.
Tarımcı burada, evet. Evet.
Ondan kısaca bahseder misiniz?
Şimdi e, biz kimsede olmayan bir ürün yaptık. E, bu ürün e, e, buğdayın, buğdayın, arpanın, yulafın, çavdarın hasattan sonra yanmasıyla alakalıydı. Hasattan sonra sigorta yok Türkiye'de çünkü onu yaptık. E, yeni şimdi e, Ç K S'siz arazileri sigortalamaya başladık. Önümüzdeki yıl daha da gelişerek yapacağız bunu. Daha güzel olacak.
Yani tarımda iddialısınız.
İddialıyız, çok iddialıyız, evet.
Karavanda iddialısınız.
İddialıyız. Her yerde iddialıyız.
Peki son sorumu soruyorum. Her dalda iddialı ama aşkımın sigortasını yapamıyor.
Senin aşkını yerim desem ne? <laughs> Biz de seni seviyoruz Ahmet Bey. <laughs>
Evet, evet. Rüstem Bey'le burada biraz sonra açılış yapacağız. Sonra devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun. Sigortalarınız Gri Sigorta'dan.
Ahmet abi tanıyor musun sen? <laughs> Ahmet abi. Teşekkür ederim Ahmet Bey.
Evet.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Evet. Hemen sizi bir tanıyalım.
Baki Şener, Emekli Sigorta Teftiş Kurulu Baş Müfettişi.
Evet. Baki Şener Bey'le Denizli'de bir program yapmıştık. Değil mi?
Doğrudur.
Doğru.
Doğrudur.
Sigortacılıkla ilgili.
Evet.
İşte yine bir e, burada İzmir'de beraberiz. dokuz Eylül'de. Ne güzel. Buluştuk burada.
Evet, çok da güzel oldu, harika oldu. Biz eski sigortacılar bir araya gelmek, buradaki arkadaşlarımızla bir arada olmak, Rüstem Bey'in de yıllar öncesinden Değişik sigorta şirketlerinde beraber çalıştığımız dönemlerden de olduğu gibi sizinle de Pamukkale televizyonda yaptığımız programdan dolayı e, sigorta sektörü maalesef ülkemizde istediğimiz oranda e, ilerleyemiyor.
Evet, evet.
Bu da Türk halkının biraz sigortaya, o zaman da size söylemiştim, bakışından kaynaklanıyor. Ama sigorta hayatımızın her safhasında olabilmeli, olmalı.
Evet.
Rüstem Bey de
Yani de- deprem olduktan, yıkıldıktan sonra sigorta olmamalı.
işe yaramıyor, evet.
Yandıktan sonra sigorta olmamalı.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Sigorta, o zaman da size söylemiştim hatırlarsanız, sigorta devam eden bir sürecin durmasında devreye giren bir sektördür.
Evet.
Onun için e, önemli olan sigortayı önceden yaptırmış olmak, arkasından da hasarı karşılamaktır.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler. Ahmet Ertürk ben.
Sayın izleyiciler, Ahmet Ertürk, eski Aydın Milletvekili ve tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili önemli bir isimdir.
Evet, dönem Aydın Milletvekili yaptım. Hayvancılıkla ilgili asıl önemli konumuz o.
Kooperatifçilikte önemli bir isimdir.
Evet.
Sizi sigortacılıkta görüyoruz. Ne güzel.
Tamam. Çok güzel. Tabii şimdi biz e, kooperatif başkanıyım ben. Uzun yıllar Nazilli'de başkanlık yaptım. Şimdi Tariş Pamuk Birliği'nde de müşterek bir çalışıyoruz. Ve aynı zamanda da Nazilli Kooperatifi, şimdi Türkiye Hayvancılık Kooperatifi Merkez Birliği Başkanıyım.
Evet.
Tarım Bakanı'nın yol arkadaşıyız.
Evet.
Tarım Bakanı'nın yol arkadaşıyız. Onunla beraber Türkiye'deki hayvancılık sektöründe olması gereken işleri Tarım Bakanımızla konuşarak, tartışarak, önerilerimizi ileterek çözüm ve çare bulacak olan kadrolarla bu konuları olgunlaştırmaya çalışıyoruz. Tabii sigortacılıkta son zamanlarda çok önem arz eden bir konu oldu.
Sayın. Evet, evet.
Hele kuraklık var bu sene. Kuraklık riskli. Bunu kolay kolay sigortacılar da kabul etmiyordu ama böyle bir risk yaşandı.
Evet.
Burada e, Hayrettin Bey de var tabii. Hayrettin Uçak kardeşimiz de İhracatçılar Birliği Başkanımız.
Hayrettin Bey'le yıllardır röportaj yaparız. Ve bugün fırsatı bulduk ve ona da röportaj.
Yaparsınız, tamam. Tamam.
Sizin ayrı bir gün bir program yapalım Sayın Başkanım.
Olur, olur yani yapalım.
Olur.
Tabii elbette Türkiye'nin e, ayağa kalkıp atağa kalkması için hep beraber üzerimize düşen ödevleri yapmamız lazım. E, sigortacılık gibi riskli konularda da e, bu tip kurum ve kuruluşlarımızın çoğalması hem rekabet ortamı açısından hem de daha fazla riskin sigorta edilmesi konusunda bir fırsat yaratıyor tabii insanlara.
Evet. Ve tebrik ediyorum sizi. GRI Sigorta'yı on bir ayda ayağa kaldırdınız. Türkiye'nin önemli sigorta şirketlerinden oldu.
İnşallah.
Başarılar diliyorum.
İnşallah. Peki, çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Evet.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, Hayrettin Uçak Bey yanımızda. Sayın Hayrettin Uçak, yaş meyve sebze konusunda Ege'nin en önemli ismi. Evet başkanım, ee, yaş meyve sebze konusunda görüşlerinizden öte sigortacılıkla ilgili görüşlerinizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii bu gri sigortanın sahibini tebrik ediyorum. Rüstem abimizi gerçekten sevdiğimiz bir dostumuz, arkadaşımız. Biz ihracat olarak biliyorsunuz Ege Yaş Sebze Meyve İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı olarak Üreticilere ve ihracatçıları e, her zaman tebrik ediyorum. Ve yaptıklarımız da ihracatlardan dolayı da malumunuz zaten sürekli e, her geçen yıl e, art, arttırarak gidiyoruz ve bundan son derece mutlu oluyoruz.
Evet. Başarı imza atıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Peki ürünler sigortalı mı?
Ürünleri tabii ki tersim yaptırıyoruz.
Terzi.
Üretici de yapıyor, biz yapıyoruz. Ee, bazen devralıyoruz bahçeleri, kendimiz yapıyoruz ve üreticilerin birçoğu yapıyor bu sigorta işini.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet. Sayın Hayrettin Uşak'la, Sayın Yönetim Kurulu Başkanı'yla birlikteydik ve devam ediyoruz. Biraz sonra açılışımız var.